He, kır kır. İyice pislet etrafı.
Birol'a bunu yapanları hayal ediyorum. Sinirimi çıkartıyorum. He? Otomatik kapı ya da asansör kartına benziyor. He? O neydi?
Şu ahırın haline bak. Her şey her yerde. Kaldır ayakları, kaldır.
Birol ortadan yok olmuş, sen temizlik yapıyorsun.
Sen yarım ton kereste parçaladın sinirinden. Ben de üzüntümle böyle başa çıkıyorum. Ne yapayım? Bu ne bu? Atıyorum bunları. Bir sürü saçma sapan şey. Takvim. 15 yıldır aynı takvim. Atıyorum. Al tamam al. 2007'nin takvimini ne yapacaksan?
Aa, Fikri Dede'nin şirketinin logosu bu. Biz gidiyoruz Zekai. Gürcan'la siz burada kalın. Çiftliğin güvenliğini sağlamalısınız.
Saat 5:30 oldu mu hiçbir şeye elimi sürmem.
Bilekliklerimiz nerede?
İşte buradalar.
E hadi kolay gelsin. Bol bol kötü adam dövün. Kaldır ayağını, kaldır. Bakalım yapay zekayı mi daha hızlı temizlik yapıyor yoksa akıllı süpürge Naciye mi? Tutkal başlat.
Hop. <laughs> Ayı dedenin bütün çalışmaları bu bilgisayarda olmalı. Bakalım neler var içinde. Ha? Yine bu garip ses. Neyse neyse. Bakalım. Oo, bir sürü icatların çizimleri var burada. Bunların başına bir şey gelirse çok kötü olur. Şansa bak ki ben de bugün çok sakarım. <laughs>
Dur Tutkal. Kazanıyorum, çok az kaldı. Çok az kaldı.
Ay, bu ahır çok mu soğuk oldu birden? <laughs>
Tada! Ve yarışı Zekai kazanıyor. Dut dut. <laughs> Şampiyonluk turuna başla Naciye. Gezdir beni. Ho ho hoy. Hı? Aha, ahır yanıyor. Niye hiç uyarmıyorsun Tutkal? Oh, ah, dur ya. Oh, tavuk çıldırdı. Ah!